Tamam tamam.
Beni rahat bırakın devlet, yardım et. Bu kadın bu evden gitsin ne olursunuz. Yoksa ben kendimi yakacağım. Gitmiyor kadın. Neleri denedim gitmiyor, gitmiyor. Bir yol buluyor. Bir şekilde geliyor, acındırıyor kendini.
Evet.
Bir şekilde eve geliyor. Ne olursun gitsin. Bak Tanrı'ya bana küfür ederim bak. Gitsin. O mu engel oluyor? Abi bıktım.
Kardeşim teşekkür.
Ulan hayatım boyunca Hakkari'de operasyon yaptım. Mermiler yedim, mermiler yedirttim. Her boku yedim. Acıların kralını çektim. Ya böyle bir sınav yok. Üç yıl şizofrenle yaşadım ben. Duşa giriyor. Vaa, sulardan kan akıyor diyen karılarla yaşadım. Ya bu daha kötü. Onlar yeri gelsin diyeceğim de onlar da gelmesin. Abi çok kötü bir sınavdayım. Bakın Mehmet Çiftçi delirdi. Delirtmeye mi çalışıyorsunuz hep beraber? O adam gibi oturuyorum. Güzel güzel yayınımı yapıyorum. İçime atıyorum. Yok abi yok.
Geçecek Mehmet.
Allah aşkına gidin.
Geçecek, hepsi geçecek.
Bakın beni yalnız bırakın. Çadır kurarım bak, ormana giderim. Bana gelen ormancıyı da vururum. Ne yapırsın sen burada derse onu da vururum. Ulan bu Türkiye Cumhuriyeti'de bana bir metrekare yer vermedin.
Varsın.
Devlet! Bana bir metrekare çadır yeri ver. Beni yalnız bırak. Çalı yerim ben. Beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın ya.
Mehmet üşütük.
Ulan parkta yatıyorum, polis geliyor, bekçi geliyor. Ne bakıyorsun lan, o suçun adamı. Vermiyorum lan kimliği. Hangi kimliği istiyorsun? Lan beni rahat bırakın diyor. Polis diyor ki ne diyorsun lan sen? Lan siktir git. Senin ağ babanım ben. Senin emniyet müdürünü tanırım. Ben emniyet müdürü. MİT'le otururken emniyet müdürü bana çay getiriyor. Git. Parkta yatırtmıyor. Ormana gidiyorum yatırtmıyor. Lan nereye gitsem başımda bela var amına koyayım. Bir rahat bırakın lan beni. Yalnız kalmak istiyorum. Yalnız. Mehdi Mühti diyorsunuz. İstemiyorum Mehdi'liği de Mehdi'ysem. İstemiyorum. İstemiyorum. Bu mu sınav ya? Sikerler bu işi. Bundan sonra da Mehdi olamam Mehdi'ysem de. Şu halime bak. Çözümü yok. Direnme Vural kardeşim. Kusura da bakma. Bıktım ya. Vallahi bıktım ya. Asla anlayamazsınız oğlum. Bu sınav sadece bana mı veriliyor? Yoksa ben Truman Show filminde miyim? Biri bana desin ki Mehmet Çiftçi sen Truman Show filmindesin. Bilen var mı Truman Show filmini? Hepiniz Tanrı'nın ajanısınız. Meleksiniz ama insan kılığındasınız. Sadece ben yaratıldım. Hepiniz oyun içindesiniz. Bu kadın da oyuncu. Vural da oyuncu. Chat'teki herkes de oyuncu.
Evet. Oyundayız arkadaşlar. Beşinci oyuna geçeceğiz birazdan. Yani bu bir oyun. Nasıl mesela? Ee, bu yeni bir tane dizi var ya Mehmet. Neydi onun ismi? Dur gitme, gel buraya. Dur gel. Neyi dövüyorsun yine, gel.